Merhaba arkadaşlar, Nurella'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere butik kurabiyenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Butik kurabiye özellikle nişan, doğum günleri, özel günlerde e, hazırlanan bir kurabiye çeşidimiz oluyor. Bu kurabiyemizin daha sonra üzerinde şeker hamuruyla kaplanması olacak. Fakat ben bu videomuzda sadece e, butik kurabiyenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Diğer videoda da şeker hamuruyla kaplanmasını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Kurabiyemizi yapmak için öncelikle iki yüz elli gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben margarin kullanıyorum, tereyağı kullanıyorum. Bunu şöyle oda ısısında olacak bu arada. yüz gram da pudra şekeri koyuyorum. Eğer ölçü kabınız yoksa nasıl ayarlayacağız derseniz, bu orta boy su bardaklarında şu şekilde olacak pudra şekerinin gramı. Onu da göstermiş oldum. Ve iki çorba kaşığı da nişasta ekliyoruz. Şöyle biraz kaydırmadan karıştıralım. Bundan sonraki işlemleri elimle yapıyorum. Mikseri kaldırdım. Ve şimdi ölçülü olarak beş yüz gram un kullanacağım. Yine aynı şekilde bu tip bardaklarınızda bakın şurada un yazıyor ve yüz gram. Eğer yoksa bu tip bir bardakta ölçü olarak şu hizayı kullanabilirsiniz. Bir parmak bardağın üstünden bir parmak aşağıda olacak yüz gram. Ve bir tane de yumurtamızı ekliyoruz. Bu kurabiyemize kabartma tozu kullanmıyoruz. Yumurtayı da sonradan eklememizin sebebi de yumurta şeyin kurabiyemizin dağılmaması için. Bu butik kurabiyelerde sonradan konuyor yumurta. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı tam bu şekilde olacak. Ne çok yumuşak ne çok sert. Bakın. Şimdi bunu streç filme saracağım.
Yarım saat buzdolabında duracak. Daha sonra da kalıplarla keseceğiz. Evet, şimdi hamurumuzu şöyle bir parça keseceğim. Bunu kenara koyuyorum. Şöyle bir yoğuralım. Bir miktar nişasta ekliyorum. Yani isterseniz yağlı kağıt da serebilirsiniz. Üzerine çok değil yalnız. Bu da e, oklava yapışmasın diyerekten yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş açalım. Bir santim olacak kenar kalınlığı da. Evet, şimdi de artan hamurlarımızı yapıyorum. Kenardan artanlarını. Ne yaptı? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, ortalama yirmi sekiz tane hamurumuz oluştu. Şimdi bunu yüz yetmiş dereceli fırına, önceden ısıttığım fırına sürüyorum. on on beş dakika. Çok kızarmaması gerekiyor. Yanları biraz kızardı mı yeterlidir. Kurabiyelerimiz pişti. Alt kızarmaları da bu şekilde olacak.
Evet, gördüğünüz gibi yani bu e, butik kurabiye ortalama bu ölçülerde ortalama yirmi yedi yirmi sekiz tane çıkıyor. E, fakat e, eğer kalıplarınız, mesela ben bir tane kalanlardan şöyle ufak kalp de yaptım. Bu ölçüde yapmak isterseniz yapacağınız kurabiye daha fazlalaşır. Benim bir tık daha büyük olduğu için kalbimizin yirmi sekiz, tabii ortalama yirmi sekiz tane çıktı. Eğer sizler de yapmak istiyorsanız bu ölçülerde denemenizi öneririm. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum.